Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bizleri Ramazan ayına ve Kadir Gecesi'ne ulaştıran Allah'a hamdolsun. Kadir Gecesi'nin bin aydan daha hayırlı olması, bu gecenin ihya edilmesi halinde bin aylık bir zaman diliminin ihya edilecek gibi olması, o derece büyük bir mükafatın verilecek olmasıdır. Bu ömrü kısa olan ahir zaman ümmetine Allahu Teala tarafından verilen bir ikramdır. Dolayısıyla akşam namazıyla beraber başlayan ve güneşin doğumuna kadar süren bu kutlu zaman dilimi kesinlikle boşa geçirilecek, heba edilecek bir zaman dilimi değildir. Bizi altın ve mücevherle dolu bir bahçeye atsalar, sabaha kadar buradan ne alırsanız, heybenize ne doldurursanız sizinle beraber gidecek denilse, gözümüze uyku girer mi? Yorulur muyuz? Bu fırsatı değerlendirmek için, herkesten daha çok toplayabilmek için elimizden gelen gayreti gösteririz. Yorulmak nedir? Bilmeyiz. İşte Kadir Gecesi'nin her anı da böyle değerlidir. Sosyal medyayla, internetle, televizyonla heba edilecek bir zaman dilimi değildir. Aman ha, şöyle bir televizyona bakayım. Ne var acaba? Bir Kadir Gecesi programı var mıdır? Kadir Gecesi'ni televizyondan ihya edelim gibi bir düşünceye kapılmayalım. Hatta şu algıyı da yıkalım. Kadir Gecesi kutlanacak bir gece değildir. İhya edilecek bir gecedir. Yani mesajlarla, telefonlarla kutlama yapayım diye, insanları arayalım diye heba edilecek bir vakit dilimi değildir. Dolayısıyla bu gece tüm gayretimizi geceyi ihya etmeye harcamalıyız. Boş işlerden yüz çevirmeli, tamamıyla Allah'a yönelmeliyiz. Kaza namazı olanlar mutlaka kaza namazlarını kılmalı. Bu gece tövbe istiğfara çok önem vermeli, affedilmek için Allahu Teala'ya yalvarılmalı. Nafile namazlar, salavatlar ve zikirlerle gece ihya edilmeye çalışılmalı. Bu fırsat elimize her zaman geçmez. Belki seneye de geçmeyecek. Dolayısıyla bu fırsatı bir ganimet olarak bilmeli ve ona göre değerlendirmeliyiz.